Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Zengin babanın lütfuyla övünüyor ve dinleniyoruz. Şimdi olduğu gibi Mesih'te olanlara mahkumiyet yok. Mahkum edilmemiz adil oldu. Ancak sevgili oğul çarmıh üzerindeki ölümü aracılığıyla günahı ortadan kaldırdı. Yaşlı adamımız onunla birlikte çarmıha gerildi ve ortadan kayboldu. Böylece onda öldük, yargıda ve yasada yasallaştık. Onun aracılığıyla ayrıca ondaki yaşam ruhu biz köleleri özgür kıldı. Yeni yerimize göre kutsal bir hayat yaşamalıyız. Sevgili izleyiciler, bunlar Tanrı'nın zengin lütfunu öven ve bizi ölümden alıp dirilttiğinde ve Mesih'le birleştirdiğinde bize neler yaptığını anlatan bir Hristiyan şairin sözleridir. Bu açılış sözleriyle sizleri selamlıyorum. Bu günlük kutsal çalışma programı Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyorum. Şu ana kadar yaptığımız çalışmamızda 2. Korintliler Mektubu 3. bölüme ulaştık. 12. ayetten bölümün sonuna kadar olan ayetleri Tanrı'nın izniyle okuyacağız. Bölümün başında stüdyodaki konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum. İshak Eliya kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Moyen Başır kardeş hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ayad kardeş.
Stüdyodaki değerli konuklar sizler de hoş geldiniz. 12. ayetten bölümün sonuna kadar olan ayetleri okuyayım ve sonra size bir soru sorayım. Böyle bir umuda sahip olduğumuz için büyük cesaretle konuşabiliriz. Yüzündeki parlaklığın giderek söndüğünü İsrailoğulları görmesin diye yüzünü peçeyle örten Musa gibi değiliz. İsrailoğullarının zihinleri körelmişti. Bugün bile eski antlaşma okunurken zihinleri aynı peçeyle örtülü kalıyor. Çünkü bu peçe ancak Mesih aracılığıyla kalkar.
Ne var ki bugün bile Musa'nın yazıları okunduğunda yüreklerini bir peçe örtüyor. Oysa ne zaman biri Rab'be dönerse o peçe kaldırılır. Rab ruhtur. Rabbin ruhu neredeyse orada özgürlük vardır. Ve biz hepimiz peçesiz yüzle Rabbin yüceliğini görerek yücelik üstüne yücelikle ona benzer olmak üzere değiştiriliyoruz. Bu da ruh olan Rab sayesinde oluyor diyor bizlere Moyen kardeş. Size geri dönmek ve bu sözler hakkında, özellikle de peçe hakkında bir soru sormak istiyorum. Musa'nın yüzündeki peçenin konusu nedir?
Aslında eski ahite geri dönmeliyiz ki sevgili izleyicilerimiz peçe hikayesini bizimle takip edebilsinler. Evet, şimdi Rabbin Musa'ya yasayı İsrailoğullarına verebilmesi için ne zaman ve nerede verdiği Mısır'dan Çıkış kitabına geri dönelim. Mısır'dan Çıkış 32 ve Mısır'dan Çıkış 34'te iki bölüm okuyacağız. Musa dağa çıktığında Rabbin ona iki kez yasa verdiği yazılıdır. Musa ilk kez Rab'be gittiğinde iki tablette 10 emir.
Yasa, yani 10 emri kastediyorsunuz iki tablette.
Musa'nın Rab'den iki kez aldığı. Rab ilk kez iki tablet yaptı ve üzerlerine yazdı. Sonra Musa Rab'den tabletleri almak için 40 gün dağdayken Rab ona, Rab Musa'ya aşağı in dedi. Mısır'dan çıkardığın halkın baştan çıktı. Musa aşağı indi ve tabletleri yanına aldı. Musa eğer aşağı inerse ve tabletler lekesiz kalırsa insanların tabletlere kazınmış emirleri ihlal ettikleri için ölmeleri gerektiğini düşündü. Peki kutsal kitap Musa'nın yaptıkları hakkında bize ne söylüyor? 19. ayetten başlayarak okuyacağım. Musa ordugaha yaklaşınca buzağı ve oynayan insanları gördü. Çok öfkelendi. Elindeki taş levhayı fırlatıp dağın eteğinde parçaladı. Sanki insanlar yaşasın diye tabletler kırıldı diyor gibiydi. Musa bir kez daha Rabbin merhametine güvenerek, daha önce vermiş olduğu vaatlere güvenerek ataları İbrahim, İshak ve Yakup'la yaptığı ahde uyarak ve ayrıca Rabbin merhametine güvenerek Rab'be çıktı. Ölmüş olsalardı bunu hak ederlerdi. Ama Mısırlılar Rab hakkında ne düşünürdü? İsrailoğullarını çölde ölmeleri için mi Mısır'dan çıkardı? Rab ona tekrar yukarı çıkmasını söyledi. Musa'nın Mısır'dan çıkış 34'te yaptığı diğer iki tablet. Rab Musa'ya öncekiler gibi iki taş levha kes dedi. Kırdığın levhaların üzerindeki sözleri onlara yazacağım. Musa tabletleri aldığında peçe geliyor. Tabletleri aldığında derisi parlıyordu. Bunu gerçekten bilmiyordu. Ama aşağı indiğinde insanlar onu gördü. Yüzünün derisi parlıyordu. Bu yüzden yüzüne bir peçe takmak zorunda kaldı.
Bu önceki bölümde bahsettiğimiz görkemdir. Bu geçici görkemdir. Geçicidir yani. Isınan güneşin altında buharlaşan görkem. Bu sınırlı ihtişam sona ermişti. Yani Mesih'in ebedi varlığı. Musa Rabbine döndüğünde peçeyi çıkarırdı ve insanların yanına indiğinde peçeyi açardı ki onlar geçen görkemi görmesinler. Peçe tam olarak insanların önüne koyulan yasadır ve bu nedenle Tanrı'nın antlaşmalarından ve daha sonra bahsedeceğimiz peygamberliklerden, Mesih'le ilgili peygamberliklerden yararlanamadılar. Bu insanın önüne konulan perde günahları, kötülükleri, yozlaşmışlıkları için geçerli. Tüm bunlar onları Mesih'ten ve onun lütfundan zevk almaktan alıkoymaktadır. Ama burada Musa hakkında söylemek istediğim son yorum, orada 40 gün kaldığı ve aşağı indiğinde yüzünün derisinin parlaklığıdır. Burada izleyicilerimize Mesih'i ne zamandır tanıyoruz? Yüzümüzde Mesih'in parlayan ihtişamı nerede diye sormadan önce kendime sorardım. İzleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için bırakmak istediğim bir soru.
Tamam. İshak kardeş, peçe insanlara genel olarak ne yapıyor? Bunun hakkında sizden ek bir yorum istiyorum.
Nitekim Musa'nın yüzündeki peçe, çünkü yüzünün derisi parlıyordu, insanlarla konuşabilmesi için gerekliydi. Ancak burada Elçi Pavlus bunu bir sembol olarak kullandı ve insanların Musa'nın yüzünü net göremediğinden, yüzünün derisi parladığı için ne yazık ki aynı olduğunu söyledi. Eski insanlar, İsrailliler yüzlerinde peçe vardı. Bu yüzden Tanrı'nın onlara yasayı vermenin ardındaki amacını anlayamadılar. Bu emirlerin arkasında ne olduğunu göremiyorlardı. Tanrı onlara yasayı belirli bir amaca hizmet etmeleri için verdi. Zaten istedikleri şey ihlaller nedeniyle eklendi. Tanrı'nın amacı onlara çaresizliklerini göstermekti. Yasalara dayanarak tam olarak nerede durduklarını bilmelerini ve başarısız olduklarını kabul etmelerini amaçladı. Kim bu yasaya göre yaşayacaktı? Yasalara göre yaşayacak birini arıyorlardı. Onlar da başka bir şey arıyorlardı. Onlara bu sözlerle yaşama gücünü verebilecek birini arıyorlardı. Yasaya göre yaşayan kimseyi bulamıyorlardı. Yasaya göre yaşamalarına yardımcı olacak kimse de yoktu. Dolayısıyla her iki senaryoda da Mesih olan kurtarıcıyı düşünmek zorundaydılar. Ama aslında yapmadılar. Her şeyin emirlerle ilgili olduğunu düşündüler ve onları tutmak için savaşçılar ve başarılı olsalar da olmasalar da çabalıyorlardı. Sonuç olarak başarısız oldular. Maalesef aynı trajedi şu ana kadar manevi düzeyde bu metinden uzakta hala yaşanıyor. Bugün kutsal kitabı okuyan birçok Hristiyan var ve belki kiliselere gidiyorlar.
Yine de Mesih'i göremezler.
Ama yine de İsa'yı göremiyorlar. Hikayeler okurlar ve olayları takip ederler. Belki onlar da ayinler yapar ve iyi işler yaparlar. Ama yine de İsa'yı göremezler. Gözlerinde peçe var diyebilirim.
Bir peçe.
Birinin hedefin peşinden gitmesi gerek. Eski veya yeni ahitin amacı nedir? İsa Mesih.
İsa Mesih. Şimdi bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Eski Ahit'te Mesih'le ilgili kehanetler. Eski Ahit'te Rab İsa Mesih hakkında yüzlerce kehanet vardır. Ve bu kehanetler ister onun yaşamı ve hizmeti sırasında, ister onun kişiliğinin önceden tasarlanmış bir algısı olarak yerine getirilmiş olsun, onun ilk gelişinde tamamen gerçekleşti. Matematiksel potansiyel yasasına göre bir insanın hayatında her 84 şansta sadece bir şans ve onun sağında tüm bu kehanetlerin 98 sıfırı vardır. Yine de hepsi Mesih'te yerine getirildi.
Eski Ahit, Rab İsa Mesih hakkında kehanetlerle dolu olmasına rağmen Yahudiler o geldiğinde onu tanımadılar ve onu reddettiler. Neden?
Eski Ahit'te onunla ilgili tüm bu peygamberliklere rağmen Yahudiler neden Mesih'i reddetti?
Pavlus'un bahsettiği aynı fikir yüzünden. Çünkü fiili perde kalkmış olsa da zihinlerindeki perde hala orada duruyordu. Mesih hakkındaki peygamberlikler ne kadar kolay ve basit ama bu peçeyi gözlerinden kaldırmayı denemeleri gerekiyordu. Yeşaya 53, Mezmur 22. Bazı bölümlerin açıkça Mesih'e atıfta bulunduğu söylense de Yahudiler hala onları okumayı reddediyorlar. Yine de pek çok şey işte bakire gebe kalacak ve bir oğul doğuracak. Bunun olup olmadığını sorarsak evet ama Mesih değildi diyeceklerdir. O peçeyi yüzlerine ya da diyelim ki akıllarına koymakta ısrar ediyorlar. Eski ahitte İsa'yı görmekten mahrumlar. Ancak yeni ahitin ışığında tüm bunların Mesih'in sembolleri ve gölgeleri olduğunu öğrendik.
Bunun Mesih hakkında olduğunu ve başka hiç kimse olmadığını kabul edecek olan bu doğrudan peygamberliklerden birini bize anlatabilir misiniz?
Az önce bahsettiğiniz kehanet işte bakire gebe kalacak onların arasında gerçekleşti. Öyleydi. Mübarek Meryem Ana gerçekleştirildi ama ne yazık ki gözlerindeki perde hala orada olduğu için gönülleri ve zihinleri köreldiği için istekli değiller. Bunun Mesih olduğunu görmek istemiyorlar. Bunun Mesih olduğunu neden basitçe anlamıyorlar? Eğer gerçekten Mesih'e geri dönmezlerse kutsal kitap kalacaktır ve bu sadece Yahudiler için değil, genel olarak insan için de geçerlidir. Kutsal kitap anlaşılmaz, tılsımlar olarak kalacak. Ama Mesih'e dönmek onları kurbanlara, peygamberliklere, tapınağa, tapınaktaki hizmete ya da çadıra geri döndürecek. Bütün bunların Mesih'in sembolleri olduğunu anlayacaklar.
Belki şu an izleyicilerimizden birinin Yahudi kökenli olduğunu ve henüz serbest bırakılmadığını ve İsa'yı kabul etmediğini söylesek iyi olur. Onlara Peygamberliklerden birinin Davut'un kötüler sürüsü çevremi sarıyor, ellerimi ayaklarımı deliyorlar dediğinde mezmurlarda olduğunu söylemek iyi olur.
Ellerim ve ayaklarım.
Davut'un çarmıha gerilerek ölmediği bilinmektedir. Elleri ve ayakları delinmedi. Mesih çarmıhta öldüğünde elleri ve ayakları delindiğinde gerçekleşti.
Belki 3. bölümdeki 16. ayette bunu doğrular. Kutsal yazılardaki en ünlü sayılardan biridir. Yine de kişi Rab'be döndüğünde peçe kaldırılır diyor.
Burada kim Rab'be geri dönecekti?
Öyle.
İlk başta Musa hakkında konuşuyordu ve Musa'nın yüzüne bir peçe taktığını söyledi. Sonra İsrail'le ilgili. İsrailoğulları şimdiye kadar akıllarını örtmüşlerdir. İsa ile ilgili peygamberlikleri okurlar ama onların gerçekten Mesih hakkında olduklarının farkına varamazlar. Peçe ne zaman kaldırılacak İshak kardeş?
Rab'be döndüklerinde İsrail Rab'be dönecekti.
Ne zaman?
Burada İsrail hakkında söyleyebileceğimiz iki şey var. Birincisi, birçok Yahudinin Mesih'e gelişi, yaşamı, ölümü ve dirilişi aracılığıyla iman etmesidir.
Ve kilise kuruldu.
Ve kilise kuruldu.
Geri dönen Yahudiler tarafından.
Yahudiler tarafından. Daha sonra Yahudi olmayanlar geldi. Böylece ilk kilisenin başlangıcında ve şimdiye kadar Rab'be dönenler, şu anda bizi izleyen ve bunu kabul edecek, Rab'be döndüğünde Mesih'i imanla kabul edecek olan herhangi bir Yahudi zihnindeki bu manevi peçe götürülecek ve hem eski hem de yeni ahit olan kutsal yazıları anlayacaktır.
Yeşaya 53 okunursa, o baskı görüp eziyet çektiyse de ağzını açmadı. Kesime götürülen kuzu gibi, kırkıcıların önünde sessizce duran koyun gibi açmadı ağzını desin diye dua ediyorsunuz.
Duamız ve temennimiz budur. Amin, amin.
Rab bunu yapabilir mi?
Yahudilik konusunda bilgin olan Yahudi piskoposlardan biri vardı. Eski Ahit'in emirlerini sayan ve 613 olduklarını bulan kişidir. Okurken Yeşaya 53 ve Mezmur 22'ye atıfta bulunduğunuz gibi Mesih'in gelip öldüğünü fark etti. Bundan sonra Yahudilere yazılan İbranilere mektubun şaşırtıcı açıklamalarından birini yazdı.
Tamam.
Bunu biliyoruz zaten.
Sizin bu söylenenlere ekleyeceğiniz var mı acaba?
Yeşaya 53'ten bahsetmişken ard arda iki ayet var. İki ardışık ayet var. Bölüm peçeyi kaldırmadan önce. Ne diyorlar ve peçe kaldırıldıktan sonra ne derler? Evet, gözlerinin üzerine perde çekerken derler ki aslında hastalıklarımızı o üstlendi. Acılarımızı o yüklendi. Bizse Tanrı tarafından cezalandırıldığını, vurulup ezildiğini sandık. Amin.
Tamam. Bu bizi ikinci noktaya götürüyor.
Yeşaya 53'te yazılanlar ne zaman gerçekleşecek? Geçmişte yanlış hesapladıklarını söylediler. Tıpkı az önce Moyen kardeşimin değindiği gibi bu gelecekte Bu ulusun geri kalanı kilisenin zamanında cennete kaldırılmasından sonra inananlar her yerde.
Her yerde inananların kilisesi Yahudileri, Yahudi olmayanları ve tüm milletleri içerir.
Kesinlikle bir sıkıntı zamanı olacak ve bu insanların geri kalanı gerçekten Rab'be dönecek. O zaman tövbe eden İsrail Rab'be döndüğünde gelecekte peçe kaldırılacaktır. Bunu biliyoruz.
Gelecekte peçe kaldırılacak.
Bugün basitçe söylediğimiz şeyin manevi uygulaması bir Yahudi ya da herhangi biri için. Bazı insanlar kutsal kitabı sadece hataları tespit etmek için okur ve diğerlerinin kusurlarını bulmaya çalışır. İzleyicilerimizin kutsal yazıları okumaları ve Rab'den onlara doğru olanı, Mesih'in kim olduğunu göstermesini istemeleri için dua ediyorum.
Sadece Yahudiler değil. Yahudilerin Mesih hakkında çok peygamberlikleri var ama içlerinde Mesih'i göremiyorlar. Birçok dinde kurbanın hikayesi tekrarlanıyor. Tüm dünya dinleri çoğunlukla ortak kurban fikrine sahip. Onlardan hiç kimse kurban keserken kapısına, yeni arabasına, evine, oğlunun fidyesini almak için kan serperken, keserken veya bu şekilde bayram yaparken bunu neden yaptığını düşünmedi mi? Neden kesilecek bir hayvan var? Neden kan? Tanrı'nın dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu olan büyük kurban aracılığıyla bir kurtuluş ve kefaret aracı sağladığını düşünmedi mi? Bu nedenle sadece Yahudiler için değil, aynı zamanda dünyadaki her ulus ve kültür için gözlerinin Mesih'in mükemmelliğine ve Mesih'in kurbanlığına açılması için dua ediyoruz. İzleyicilerimize gideceğiz ve onlardan yorum isteyeceğiz.
Amin.
Evet, sizin yorumunuzu alalım.
Elçi Pavlus Korint'teki kardeşlerinin başarısından çok emindi. Bu yüzden onların Mesih'in okunan ve bilinen mektubu olduğunu söyledi ve emindi çünkü onlara kişisel olarak hizmet etti. Peki bir grup imanlının ruhsal başarısı Elçi Pavlus gibi bir hizmetkara sahip olmakla mı bağlantılı ve hizmetkar olmazsa ne olur?
Aslında önemli soru. Bir grubun başarısı hizmetçileriyle mi ilgili yoksa tam tersi mi? Ya hizmetkar yoksa bu sorunun bence yanıtlanması gerekiyor.
İlk olarak bir soru. Korint'teki kardeşler başarılı oldu mu? İlk mektubunda onlara şöyle dedi. Kardeşler, ben sizinle ruhsal kişilerle konuşur gibi konuşamadım.
Dünyevi olarak.
İlk mektupta onlara, kardeşler, ben sizinle ruhsal kişilerle konuşur gibi konuşamadım. Ben niye uyanlarla, Mesih'te henüz bebeklik çağında olanlarla konuşur gibi konuşurum dedi.
Benliğe uyanlarla.
Ve kutsal kitapta genel bir kural olarak hediyelerin bir lütuf ve nimet olduğunu söyleyebiliriz.
Bir nimet.
Ama Korint Kilisesi'nde o kadar çok armağanları vardı ki çok fazla bilgiye sahiplerdi ama az sevgiyle, inançlı bebeklerle cinsel bir ruhsal halleri vardı.
İnançlı bebekler.
Örneğin Filipi'deki kardeşler, Filipi Kilisesi'nde büyük armağanlar olduğunu okumuyoruz. Finansal olarak fakirlerdi ve çok fazla bilgiye sahip değillerdi ama yüksek bir Hristiyan yaşamı sürüyorlar. Bu yüzden hediye ve hizmetkar sahibi olmakla bir grubun manevi durumu arasında ayrım yapmak istiyoruz. Ancak ne yazık ki durum her zaman böyle değildir.
Tamam.
Ve etrafta bir kulu olmasa bile, bu onun Rab'den aldığı mesajı iletebilmesi için gerekli olsa da, öte yandan Rab kendisini tanıksız bırakmaz. O halde kulların olmadığı bir yerde yaşayanlar varsa, hatta Tanrı'nın sözü onlara ulaşmamışsa, samimi ve içten bir arzuları varsa, Tanrı yine de onlara ulaşabilir.
Bir ara verip ardından size bir soru soracağım. 17. ayet. Rabbin ruhu neredeyse orada özgürlük vardır. Bunun anlamı şu mudur? Bir toplantıya katılırsam özgürlük olduğu için istediğimi yapmakta özgürüm. İbadetlerde, kilisede herkes her şeyi yapabilir mi? Ara veriyoruz. Sevgili izleyiciler, görüşmek dileğiyle. Çalışmamıza 2. Korintliler bölüm 3'te kaldığımız yerden devam etmek için geri döndük sevgili izleyiciler.
Aslında ayet kendini açıklıyor. Şimdi Rab ruhtur diyor. Buradaki ruh kutsal ruhu ifade eder. Tamam ve Rabbin ruhu neredeyse orada özgürlük vardır.
Kime?
Buradaki soru bu. Açıktır. Rabbin ruhu neredeyse özgürlük de oradadır. Rabbin kendi ruhu, inanlıya rehberlik etmesi gereken ve Mesih'in hakkında beni yüceltecek dediği kutsal ruhun orada olması ve ben de ona uzak dur çünkü artık özgürüm diyorum. Tanrım, özgürlük var mı? Ayet öyle demiyor. Bağlam açık. Bakın, kutsal ruhun özgürlüğü var. Nerede? Burada. Bir önceki ayette Rabbi görelim diye peçenin kaldırılmasından bahsediyor. Bu nedenle kutsal ruhun zihnimizin önünde Mesih'i harekete geçirme ve uyandırma özgürlüğüdür.
Böylece kutsal ruhun beni değiştirmekte özgür olduğunu ve Mesih'i görebilmem için beni yasanın perdesinden özgür bıraktığını anlayabiliriz. Öyle değil mi? Evet, buyurun.
Böylece Mesih'i görebiliyorum. Bir önceki ayet ve bir süre sonra göreceğimiz gibi sonraki ayet de bu anlamı teyit etmektedir.
Tamam, harika. Seyircinin bir sorusu var.
18. ayette ve biz hepimiz peçesiz yüzle Rabbin yüceliğini görerek yücelik üstüne yücelikle ona benzer olmak üzere değiştiriliyoruz. Bu da ruh olan Rab sayesinde oluyor. Bu ayet ne anlama geliyor?
Bu ayet daha önce söylediklerimizin ışığında ne anlama geliyor?
Burada iki şey görebiliyorum. Hepsi kelimesinde bir ayrıcalık görüyorum ve dönüştürülmüş kelimesinde sorumluluk görüyorum. Pavlus hepimiz diyor. Biz kimiz? Pavlus ben ve Korint'teki insanlar diyor ve elbette biz de inananlar olarak ama özellikle onları kastetmişti.
Hepimiz, Pavlus ve onlar. Onlar da Pavlus olarak Rabbin görkemini görecekler mi? Bu bütün kusurlarına, nefsi olmalarına, bütün kötülüklerine rağmen bir lütuftur. Ama Tanrı'nın lütfuna istinaden hepimiz bakıyoruz diyor. Eski Ahit'te sadece Musa'ydı ama lütuf zamanında tüm inananlar. Burada seyretmek sadece bir süre bakıp sonra durmak değil, bakmanın sürekliliği anlamına gelir. Adanmışlık zamanı fikriyle aynı şey. Bu kelimeyle ilgili bir çekincem var. Biraz zaman geçirip sonra çıkıp ne istersem onu yapıyorum. Hayır, burada süreklilik anlamına gelir. Toplantıda, evde, işte veya herhangi bir yerde. Açık bir yüzle Mesih'i görmenin sürekliliği. Peçe hakkında konuşmuştuk. Kaldırıldı. Fakat şimdi bir inanan olarak Rab'la olan ilişkimde ve paydaşlığımda Rabbi görmemi engelleyen perde denilebilecek bir şeye sahip olmak mümkün mü? Bazen kutsal kitap okuyorum ama hiçbir şey anlamıyorum. Sözlerini duymuyor muyuz? Peki neden? Ya da sanki Rabbi görmüyorlar. Neden? Burada günah veya kusurlu bir davranış inananın önünde bir perdeyi temsil eder. Fakat bunun yanı sıra...
Rab ikinci benzetmesinde dikenler gibi sözü engelleyen bazı engellerden bahsediyordu.
Evet.
Ya da kayalık toprağa düşen tohumlar gibi.
Evet.
Yani belki tüm bunlar birer engel görevi görür.
Hayatın meşguliyetleri.
İnsan
İster içsel ister dışsal bir şey olsun, yaşam endişeleri. Ama değişmeliyiz. Düşüncelerimizi ve davranışlarımızı değiştirmeliyiz. Mesih'le olan paydaşlığım ve ilişkim çevremdeki tüm insanlar tarafından görülen bir değişiklikle sonuçlanacak ve buna Elçi Pavlus'un Galatyalılar'da bahsettiği ruhun meyveleri diyebilirim.
Aslında bu harika bir fikir. Önceki ayette Rabbin ruhu neredeyse orada özgürlük vardır ifadesini görmüştük. Kutsal ruh özgürdür, evet, ama aynı zamanda beni Mesih'i gizleyebilecek her türlü engelden de özgür kılıyor. Bu yüzden hepimiz yüzü açık Rabbin görkemini izliyoruz demeye devam ediyor. Ama bunun Hristiyanlık için büyük bir ayrıcalık olduğunu göz önünde bulundurarak Musa, Rabbi ya da onun görkemini görmek istedi. Rab ona hiç kimse beni görmeyecek ve yaşamayacak dedi.
ve canlı.
Rabbin yüceliği, hatta Süleyman'ın günlerinde mabedin adandığı gün mabette hiçbir şey göremiyorlardı. Rab kara bulutun oturduğunu söyledi. Sadece Mesih geldiğinde olur. Lütuf çağında Yuhanna'nın müjdesinde şöyle yazılmıştır. Ve onun yüceliğini, babanın biricik oğlunun görkemini gördük. O halde şimdi yasanın ayrıcalığından çok daha büyük olan ayrıcalığımız. Hiç kimse yasa altında bir şey görmedi ancak lütuf altında hepimiz, yalnızca birimiz değil hepimiz aynadaki gibi yazılır. O ayna nedir? Aslında Tanrı'nın sözünün benzetmelerinden biri de aynadır. Böylece Rabbin yüceliğini kutsal kitapta görüyoruz. Rabbin yüceliğini bize yansımış gibi bir ayna gibi görürüz. Biri bir keresinde sanki Mesih parlayan güneş ve biz kendi içimizde bu loş bedenleriz. Örneğin ay gibi demişti ama bu yansıtıyor. Mesih'le karşılaştığında Mesih'in görüntüsünü yansıtacak. İşte bu yüzden normal sonuç aynı görüntüye dönüştürülmektir.
Kademeli bir süreçtir. Kendiliğinden organize ve devam eden bir süreçtir. Rabbin ruhu aracılığıyla veya Rabbin kutsal ruhun yaptığı gibi yücelik için.
Bu değişimin Rabbin huzurunda olduğu için kendiliğinden gerçekleştiğini izleyicilerimize açıklamak önemlidir.
Kesinlikle.
Böylece devam eden paydaşlığım ve Rabbi seyretmenin ve Rab'le paydaşlığın tadını çıkarmam bu bedende bir değişikliğe neden oluyor. Sadece değişmek istiyorum demiyorum ama orada olmak mecazi anlamda Musa gibi yüzümün teni parlayarak dağdan aşağı inmemi sağlayacak.
Bu izleyicilerimize hayatta neden bir değişiklik yok sorusunu sormamı sağlıyor.
Onunla oturmazlar, onu görmezler.
Kelimenin tam anlamıyla oturuyor. Kiliseye gidiyor ve dua edenlerle dua ediyor ve Rabbi övenlerle övüyor olabilir. Ama yine de onu göremiyor ve ondan zevk alamıyor. Biri beni bir yıl önce gördüyse bir değişiklik var mı? Yoksa aynı ruhsal durum ve aynı davranış, yaşam tarzı ve sözler mi?
Zamanımız azalıyor ama gözden kaçırılmayacak bazı sözleri açıklamadan seyirciye geri dönmeyeceğim. Ve biz hepimiz peçesiz yüzle Rabbin yüceliğini görerek, yücelik üstüne yücelikle ona benzer olmak üzere değiştiriliyoruz.
Evet, evet.
Bu da ruh olan Rab sayesinde oluyor. Bu ayet bize ne söylüyor?
Kutsal ruh baba ve oğul gibi ilahi bir kişidir. Bazılarının düşündüğü gibi Ayad kardeş. Üçüncü hipostas değil, aslında hipostaslarda bir düzen yok. Bazen kutsal ruh kutsal kitapta önce gelir, başka bir zaman baba önce gelir, başka zaman oğul. Kutsal ruh baba ve oğula tamamen eşit bir ilahi hipotezdir.
Tamam. Sevgili izleyiciler, bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız Kutsal Ruh'un, Oğul'un ve Tanrı'nın Tanrısının Tanrısı hepsini kutsalyazılar.com web sitemizde bulabilirsiniz. Bu konuda kapsamlı ve yoğun bir çalışmamız var. Size bunu sağlayabiliriz veya almak için web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bakalım izleyicimiz neler öğrenmiş.
Bir toplantıda kulun olması önemli bir şeydir ama kulun tanınmış olmaması inananların ruhsal durumuna engel değildir. Çünkü bazen tanınmış bir kul olabilir ama Rabbin ruhu orada değildir. Ancak Rabbin ruhu neredeyse orada özgürlük vardır, peçe götürülür. Bilinen bir hizmetkarla küçük bir toplantı olabilir ancak Tanrı'nın ruhu sıradan insanlar aracılığıyla konuşur.
Çok iyi. Daniel ve Babil'deki üç genç oğlanın hizmet edecek kimseleri yoktu. Rab'le bir paydaşlıkları vardı.
Rab'le gerçek bir paydaşlık olduğu için değişim kaçınılmazdı.
Sonuç olarak değişim kaçınılmazdır.
Bu da benim kendimi gözlemlememi sağlıyor.
Güzel.
Hayatımda gerçek bir değişiklik varsa o zaman gerçek bir arkadaşlık içindeyim.
Tamam. Nermin?
Görkemden zafere dönüşecek tek şeyin sadece kiliseye gitmek ve ayinler yapmakla kalmayıp, her gün Rab'le daha fazla zaman geçirmek, onunla paydaşlığın tadını çıkarmak için Rabbimizle olan gerçek paydaşlığımız olduğunu öğrendik.
Tamam, Atıf kardeş.
Lütuf dışında etrafımızda hala peçeye sahip olan insanlardan asla daha iyi değiliz. Eğer lütuf olmasaydı onu asla göremeyecektim ve onun cennetinde bir yerim olmayacaktı.
Teşekkürler, teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkürler, teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim.
Sevgili izleyiciler, içtenlikle dua ediyorum ki ister Yahudi, ister Hristiyan bir geçmişiniz olsun, ister Yahudi olmayan veya hatta Hristiyan olmayan bir geçmişiniz olsun, perdenin Mesih'i kişiliğinde ve onun işinde görmenizi engelleyen bir şey olması için dua ediyorum. Mesih'i bedende tezahür eden Tanrı olarak görmek ve onun işini büyük bir fedakarlık olarak görmek için gözlerinizin açılması için içtenlikle dua ediyorum. Başka kim kurtarabilir? Başka kim dünyanın günahını ortadan kaldırabilir? Günah sorununa başka kim bir yanıt bulabilir? Başka kim, başka kim onun kanıyla her günahı temizleyebilir? Kalbinizin Rab'be açılması için gerçekten dua ediyorum. Rabbi ve onun işini kurtarıcı olarak kabul edin, sonsuz yaşamı elde edin. Gelecek bölümde tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.